Aha geldim. Şimdi seninle bir etkinlik yapacağız. Nasıl bir etkinlik? Şöyle, gözlerini kapatıyorsun bir beş saniyeliğine. Düşünüyorsun şu an sınavda olduğunu, gerçek sınavda olduğunu hayal ediyorsun. Kitapçığını çevirdin. Karşına çıkan soru bu. Durduruyorsun videoyu. Önce kendin sınavdaymışçasına çözmeye çalışıyorsun. Çözebilirsen ne kadar güzel bir soru yaptın. Aferin. Çözemezsen hiç önemli değil. Zaten ben sana anlatmak için buradayım bu soruyu. Şimdi dediğim gibi videoyu durdurdun, çözmeye çalıştın, çözdün ya da çözemedin. Çok da önemli değil. Ben soruya geçiyorum. X ve Y pozitif gerçel sayılar olmak üzere bu ifade olarak belirtiliyor. A kare artı B kare eşittir otuz beş olduğuna göre A küp artı B küp kaçtır? Şimdi soruya baktığım anda dikkatimi çeken ilk şey ne biliyor musun? Bak şuradaki x bölü y ve burada da y bölü x. Bunlar birbirinin tersi sanki değil mi? Ve bunlar birbiriyle çarpılırsa ne olur? bir olur değil mi? Ya ben bundan şüpheleniyorum. Bu yüzden diyorum ki şu eşitliğimin sağ tarafındaki birleri eşitliğimin sol tarafına bir atayım. Şuraya yazayım bak. A eksi bir eşittir diyorum x bölü y ve b eksi bir, b eksi bir eşittir y bölü x. Şimdi dediğim gibi x bölü y ve y bölü x'in çarpımlarının bir olmasından şüphelendiğim için buradaki eşitliğimi taraf tarafa çarpıyorum. Taraf tarafa çarpmak ne demek hocam? Şöyle, eşitliğin sol tarafında olanları kendi aralarında çarpıyorum ve eşitliğin sağ tarafında olanları kendi aralarında çarpıyorum ve böylece eşitliğimi bozmuyorum. O zaman ben şimdi şuraya yazıyorum bunları. A eksi bir çarpı b eksi bir eşittir x bölü y çarpı y bölü x'ten bir geldi. Daha sonra buradaki ifademi çarparak açıyorum. A çarpı B'den buradan ne geliyor? A B geliyor. Eksi A, şuradan eksi B ve artı bir eşittir bir geldi. Şuradaki bir ile şuradaki bir de birbirini götürüyor. Ve buradan da A B eşittir A artı B eşitliğini buluyorum. Şimdi buraya kadar her şey iyi güzel. Ben yapabileceğim her şeyi yaptım. Daha sonra soruma bakıyorum. Bana ne demiş? A kare artı B kare eşittir otuz beş demiş. Hmm, A kare ve B kareyi kullanmam gerekiyor. O zaman ben şurada yazmış olduğum eşitlikte her tarafın şöyle bir karesini alayım, bakayım ne çıkacak. Buradan A B'nin karesini alıyorum. A B kare diyorum. Eşittir. Şuradaki A artı B'nin karesi nasıl ifade edilir? A kare artı iki A B artı B kare. Daha sonra bak ben bunu biraz daha düzenliyorum. Nasıl düzenliyorum? Bana A kare artı B karenin otuz beş olduğunu söylemişti. E buradaki A kare artı B kare yerine ben otuz beş yazabilir miyim? Evet yazabilirim. O zaman ben eşitliğimi bir kere daha yazıyorum. Şurada A B'nin karesi eşittir iki A B artı otuz beş. Bak şimdi burada sana sarıyla taramış olduğum bu denklem bir eşitsizlik denklemi gibi görünmüyor olabilir. Mesela şöyle olsaydı bu denklem sana eşitsizlik gibi görünebilirdi. X kare eşittir iki x artı otuz beş olsaydı sana biraz daha tanıdık gelirdi değil mi? Ancak şu anki formu sana tanıdık gelmiyor olabilir. O zaman ben diyorum ki bak şurada kullanmış olduğum A B'ler yerine, bak A B'ler yerine M harfini kullanarak bir eşitsizlik denklemi yazayım. Sana daha tanıdık bir şekilde görünsün diye. O zaman ben yazıyorum şimdi bak m kare eşittir iki m artı otuz beş. Şimdi eşitliğimin sağ tarafındakileri de sol tarafa alıyorum. Bak bir kere daha yazıyorum bunu. M kare eksi iki m eksi otuz beş eşittir sıfır yazıyorum.
Daha sonra bu ifademi çarpanlarıma ayırıyorum bak. M, M, şurası da eksi yediye beş. Çapraz çarpıp düz topladığımda şuradaki eksi iki m'i vermesi gerekiyor. Şimdi o zaman ben yazıyorum burayı. M eksi yedi çarpı m artı beş. Eğer buraları anlamıyorsan çarpanlara ayırmada eksiğin vardır veya çalışmamışsındır. Çalıştıktan sonra bir daha bu videoya dönersen çok daha iyi anlayacaksındır. Şimdi buradan bak m dediğim değerim yedi gelebilir. M dediğim değerim eksi beş gelebilir. Niye? Çünkü bunlar benim burada yazmış olduğum denklemimin kökleri. E, m dediğimiz şey neydi? Bak burada ne yazmıştık? A B eşittir m yazmıştık. Fakat bize yukarıda bak bir bilgi veriyordu. X ve Y pozitif gerçel sayılar olmak üzere. Yalnız bak şimdi A dediğim ifade bir artı x bölü y'dir. E, x ve y pozitif gerçel sayıysa buradan gelebilecek en küçük ifade pozitif bir sayı değil midir? E, onu bir de bir ile toplarsan A dediğim ifade birden büyük bir pozitif gerçel sayı gelmez mi? Evet gelir. Yani A ve B negatif gelemez. Bundan bahsediyorum. O zaman ben diyorum ki A ve B negatif gelemeyeceğinden dolayı şuradaki m eşittir eksi beş eşitliğini kullanamam. M dediğim ifadem yediymiş. E, m dediğim ifadem neydi? A B'ydi. O zaman bak ben şuraya not olarak yazıyorum. A B dediğim ifadem yedidir. Daha sonra bir daha soruma dönüyorum. Bana neyi sormuştu soruda? A küp artı B küpü sormuştu. A küp artı B küp nasıl açılır? Bak bir kere daha hatırlatayım ben. A küp artı B küp eşittir A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kare olarak açılır. Bak sakın aklın tam kare farkına gidip şuradaki ifadeye eksi iki A B deme. A küp artı B küpün açılımı A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kare ile bulunur. E şimdi artık soru benim için bitmedi mi? Evet bence bitti. Nasıl bitti hocam? Bak şöyle bitti. A artı B dediğim ifadem kaçtı? Bak ben şuradaki denklemimde A B eşittir A artı B yazmıştım. E A B dediğim ifademi de zaten aşağıda kaç olarak bulmuştum? yedi olarak bulmuştum. O zaman yedi eşittir A artı B diyorum. Yani şuradaki A artı B ifadem yedidir. yedi çarpı diyorum. Daha sonra bak şuradaki A kare artı B karenin değerini zaten ben şurada soruda verdiği için biliyorum. otuz beşti. O zaman şimdi yazıyorum. otuz beş eksi A B dediğim ifademi az önce bulmuştum. yedi. E buradan ne geliyor bak A küp artı B küp eşittir yedi çarpı otuz beş eksi yediden yirmi sekiz geliyor. yedi çarpı yirmi sekizden de cevabımı yüz doksan altı olarak buluyorum. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.